Selamlar arkadaşlar. Bugün e, benim Ferrari'yi inceleyeceğiz. <laughs> Ben buna benim e, Ferrari botlarım diyorum. <laughs> Botların Ferrari'si gibi düşünebiliriz. Sarı oluşundan ki bugün de uyumlu olsun diye ben de üstüme <laughs> sarı giyindim. Kendi yaptırdığımız e, özel tasarım tişörtlerle. Bakalım uyumlu olsun diye güzel bir video çekmeye çalışacağım bugün. İnşallah e, sesim de güzel geliyordur. Rüzgar sesi fazla almaz diye umut ediyorum. Arkamızda güzel bir manzaramız olsun diye e, Antalya'nın en güzel teknik dağlarından birine gel, önüne geldim. Geyik Sivrisi'nin. Bize bugün arka fon oluşturacak kendisi. Evet, gel gelelim şimdi ayakkabımıza. Şimdi bu aslında e, yüksek irtifa botu diye geçiyor. İçi e, mesli. Neden dört tane çift varmış gibi, e, dört tane ayakkabı varmış gibi sorabilirsiniz. Bu bunun içi, bu da dışı gibi düşünebilirsiniz. Yani bu patik, bu ayakkabı. Öyle söyleyelim. Şöyle ki e, ben bunu alalı yaklaşık kaç ay oldu? dokuz ay oldu. E, toplamda bir yedi sekiz kış faaliyetinde kullandım. E, oldukça memnunum. Ha, illaki olumsuz e, yanları da yok mu? Var tabii ki. Benim de hoşuma gitmeyen, e, canımı sıkan durumları var tabii ki. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi öncelikle e, ayakkabının kullanım alanları, e, dediğim gibi kış dağcılığı, e, çok fazla ayaklarından üşüyen insanlar için de kullanabileceği bir bot aslında. E, normalde e, yedi bin metrelik dağların birçoğuna yetebilecek derecede kabiliyetli, yetenekli bir arkadaş kendisi. Bu bot unisex bir bot. Hem erkek hem kadınlar için e, uygun. Ona göre zaten beden e, numaraları mevcut. Bu kırk dört numara bot. E, benim normalde giydiğim ayak numaram e, kırk iki ama hem mesli olduğu için hem kışın e, kalın bir çorapla giydiğinizi de düşünürseniz ki bunun üzerine irtifada ayağınızın e, şişme, ödem yapmasını, şişmesini de hesap ederseniz iki numara minimum daha büyük almanızda fayda var. Şöyle ki bu kırk dört numara dedim. Bir tanesinin ağırlığı bir nokta bir kilo elli gram geliyor. Yani taşıdığınız toplamda iki kilo falan taşıyorsunuz ayaklarınızda. Ama e, karda giderken zaten bunu çok fazla hissetmiyorsunuz. Tek dezavantajı e, dediğim gibi karda hızlı olmanıza rağmen çok iyi performans gösteriyor. Ama ancak toprak yüzeylere geldiğinizde düz bir alanda yürümeye başladığınızda ne yazık ki bir o kadar da çileye dönüşüyor ve ağırlaşıyor ayağınızda. Yürümeniz biraz zorlaşıyor açıkçası. Ee, onun dışında <clears throat> tabii şu an bunu ben kışın karlı bir ortamda çekmek isterdim ama <laughs> ne yazık ki öyle bir şansımız yok. Antalya'da yaşıyoruz. <laughs> O yüzden şimdilik e, de çekmek de istediğim için yaz sıcağında çekiyorum bakalım. Aslında bu videoyu yapmamdaki en büyük temenni e, bu alanda biraz daha ilerlemiş kişilerin veya ilerlemek isteyen, bu tarz malzemeleri almak isteyenlerin Türkçe bir kaynağa ulaşması. Ben bu botu alırken ne yazık ki Türkçe bir kaynak yoktu. İncelenmiş bir herhangi bir videosu ne yazık ki yoktu. Ee, işte La Sportiva e, G iki Evo modelinin e, bu kaç e, iki bin yirmi iki yılında herhalde üretime, iki bin yirmi iki veya yirmi üç yılında üretilmiş bir model zaten. E, yeni modellerinden biri. E, ben de bir başkasına kaynak olmasını diliyorum. O yüzden çekmek de istedim. Ufak bir ekipman incelemesi olarak. Evet, bana daha ne bahsedebiliriz? Dediğim gibi e, bunlar iç patikleri, mes de deniyor. Bununla birlikte içerisine giyilip e, kullanılmakta ki en büyük avantajı kışın çadır içerisindeyken ayağınızı hiç e, bottan çıkarttığınızda ayağınızın sıcaklığı içerisinde kalıyor olması. Bununla beraber işte ihtiyaç gidermek için çadırın dışına çıksanız da kışın bununla altındakinin zemininden kaynaklı, sert zeminden dolayı e, kar, kar yüzeyinde basabiliyorsunuz, ilerleyebiliyorsunuz. Çok uzun süre olmamak kaydıyla tabii ki. E, aynı e, patik gibi düşünebiliriz. Bu şekilde cırt cırtı ve açılan boğaz sistemiyle içerisine ayağımızı giyiyoruz. <laughs> Şöyle e, ilk başlar büyük gibi gelebiliyor ayağınız ama alışıyorsunuz dediğim gibi. Belli bir süre sonra alışıyorsunuz. Yoksa bu da benim kendi ayak numaramdan iki numara daha büyük aslında ama alışıyorsunuz dediğim gibi.
Şöyle ki buralarında yumuşak hafif bir e, derimgisi gibi bir harika araba geçiyor. Teşekkürler. Bilek kısmı e, oldukça yumuşak bir dokudan yapılmış. Yani deri gibi de değil, kumaş gibi de değil. Bu ayak bükülmelerinde, herhangi bir ayak hareketinde e, aktif bir, ne diyeyim, eğilme mi diyeyim. Aynen, eğilmeleri elverişli olması için daha yumuşak yapılmış bir doku aslında. Öne doğru ayağınızı büktüğünüzde rahatça esneyebiliyor. Şöyle ki bu ayakkabının en büyük en büyük teknolojisi aslında bağcık sistemi. Tabii buradan konudan konuya atlıyormuş gibi oluyoruz ama e, bağcık sistemi. Kışın e, dağcılık yapan büyüklerimiz, daha benden deneyimli insanlar bilir ki en şey ayakkabı bağlamak kışın. Ve elinizde eldiven varken bunun ne kadar zor olduğunu ancak onlar bilir. O yüzden bu sistemde onlara kolaylık sağlamak için yapılmış güzel bir sistem. Şöyle, sistemin ismi Boa. Yani birçok ayakkabı e, üreticisi bu teknolojiyi kullanıyor. Ancak en çok da La Sportiva'da gördüğüm için e, ağırlıklı olarak bunlar da gördüm diyebilirim. Şöyle ki içerisinde bu bir e, şu an için bastırmadığım için boşta dönen bir mekanizma. İçerisindeki bağcık sistemi tel aslında. Çelik tellerden oluşmuş. E, bastırdığım zaman artık bunu ben sıkabiliyorum. Yani eldivenimi çıkartmadan kışın ayakkabımı giyeceğim zaman bu şekilde çevirerek şu an içerisindeki e, teller sıkışmaya başlıyor. Bir burada, bir de bilek hizasındaki. Sıktıkça artık sona gelince bitiyor zaten. Daha da çeviremiyorsunuz. Sesinden de anlaşılıyor. Daha sonra ben bunu tabii serbest bırakacağım zaman da tam tersi dışarı çektiğimde kendisini serbest bırakıyor ve ayırma hareketiyle de e, açılabiliyor rahatça. <clears throat> Şöyle bir dışta e, bir de içte var aynı şekilde bu bağcık sisteminden. Komple cırtlı bir ayakkabı. Gördüğünüz gibi e, dışındaki aslında bir to- kendinden tozluklu olması e, çok büyük bir avantaj. Kışın ben tozluk giymeyi başka harici bir şey hiçbir şekilde sevmiyorum. Ama ayakkabının kendi tozlu olması çok çok büyük bir avantaj. Bu da yalıtıma katkı sağlıyor. Ki zaten e, su geçirmezliğini bilek kısmına kadar e, garanti ediyor firmada. Ki daha zaten kışın e, su geçirme gibi durum çok fazla denk gelmedim. E, yani ancak nemlenirse ıslandığını düşünebilirsiniz ama içeriden ayağın nemlenmesiyle bir sıcaklık, nemlilik, ıslaklık hissedebilirsiniz ancak. Ama dışarıdan dediğim gibi herhangi bir su geçirme durumu mümkün değil.
Şöyle açtığım zaman dediğim gibi bir dışarıda bir içeride var aynı şekilde bu bağcık sisteminden. Burada gözüktüğü gibi tellerle bu kaplı aşağı doğru gidiyor. Bunu açtığımda sarmıştım daha öncesinden, sarılı bir şekilde tutuyorum her zaman gergin olması için. Şöyle ki bu taban dört çarpı dört bir taban Vibram. Ee, içerisinde karbondan yapılma örme liflerle yapılmış bir taban. Oldukça iç hacmi e, kendisi sert ve bükülmesi mümkün değil derecesinde bir sertlikte. Yani bükülür ancak e, zarar vermeye de gerek yok. Şöyle ki e, bu tam otomatik bir yapıya sahip kramponlar için kullanıma uygun. Önde ve arkasındaki bulunan e, çentikler sayesinde tam otomatik kramponla kullanılabiliyor. Ki e, yarı otomatikte de kullanabilirsiniz. Tabii ki e, bağlamalı kramponu da kullanabilirsiniz ki bağlamalı kramponu e, zaten e, spor ayakkabıya bile kullanabilirsiniz. Böyle bir e, özelliği olmamasına rağmen. Ancak bu ayakkabıda tam otomatik e, krampon kullanmakta fayda var. Daha pratik olduğundan ve burasındaki e, perlon e, hareket ettikçe kumaşa zarar vermemesi için oldukça önemli bir detay açıkçası. Yoksa herkesin dediğim gibi elindeki e, krampona göre de kullanabilir. Bu mümkün. E, sonrasında e, tabanı gerçekten oldukça sert. Bu etrafındaki sarı çarşak bandı da aynı şekilde e, sert. Ben birkaç defa kendim ilk alıştığım zamanlar, alışmaya çalıştığım zamanlar daha doğrusu e, kramponu e, batırmıştım. Yani denk gelmişti daha doğrusu, batırmaktan ziyade biraz çizikler oluşturdu. Ona rağmen oldukça sert ve sağlam bir yapıdaki bir çarşak bandı var. Ki kumaş dokusu oldukça kaliteli. Birinci sınıf zaten hissettiriyor ki ee, oldukça da maliyetli bir ayakkabı. En sonlara doğru söyleyeceğim zaten fiyatını. Ee, onun dışında alt Vibram yapısı tabii ki de e, kayada, buzda kayma yapmıyor. Belli ortamlarda tabii ki kayabiliyor Vibram sonuçta. Ama dağ için üretildiği için dağlık arazide e, o koşullarda asıl performansını sergiliyor. <clears throat> Sonrasında e, boydan boya bir fermuarı var. Bunu çektiğimiz zaman e, bilek kısmındaki bir büzgüsü sayesinde de e, ben buradaki büzgüyü paçamın içerisine koyduktan sonrasında büzdürebiliyorum. Bunu bu şekilde çekerekten içerisine artık daha fazla e, herhangi bir şekilde kar veya başka bir şeyin girmesini engellemiş oluyorum açıkçası.
Daha sonrasında burasına ufak bir kopçası var. İçerisinde gözükmeyen, ona bastırıp tekrardan açtığım zaman eski haline geliyor tabii ki. Normal şartlarda siz yedi binlik veya o derecedeki dağlara gitmeyecek olsanız bile e, ayağınızda fazlaca üşüyen bir insansanız kış faaliyetlerinde tercih edebileceğiniz ama bir o kadar da maliyetli bir ayakkabı. E, bu artık kişinin kendi tecrübesi ve ne yapmak istediğinize göre karar verip alabileceğiniz bir kriter, bir durum açıkçası. Bu konuda e, illa alın da demiyorum. E, yapacağınız işe göre <laughs> almanızda fayda var. Tavsiyem odur. Şöyle ki benim e, kramponum hem yarı otomatik kullanabilen ağız çerçevesi var. Bu şekilde, yani krampon içerisinde zaten e, bu şekilde satılıyor. Hem yarı otomatik hem tam otomatik olabiliyor. Bu ağzındaki aparatı bununla değiştirerek e, kullanabiliyorum. Ancak bunu değiştirmesi ciddi anlamda e, güç gerektiriyor. Zor bir durum değiştirmesi. Ee, dediğim gibi ben tam otomatik kullanmayı sevdiğim için e, bağlamalı çok fazla sevmiyorum. Yarı otomatikte mecbur kalmadıkça hiç kullanmadım açıkçası. Şöyle ki e, Petzl'ın e, yarı profesyonel diyebileceğim bir modeli. Petzl Sarken modeli. E, ön taraflarında tırtıklı, buzda da mix tırmanışta kullanabileceğim şekilde iki tane yapısı var. Normal yürüyüş e, kramponlarından farklı olarak. Şöyle ki e, bunun tabi daha öncesinde ayakkabının ayarlanma durumuna göre e, ileri geri buradaki mandalını kaldırarak ayakkabının boyutuna göre ayarlamamız gerekiyor. Tam buradaki dişlere ve buradaki öndeki dişe oturması gerekiyor ayakkabının tabanının. E, şöyle ki zaten kapattığımızda içerisine giriyor. Açtığımda ayakkabıya uygulamaya hazır oluyor. Şöyle ki burada zaten hazırda e, daha az önce yerleştirdim bir tanesini görünmesi için, şimdi uygulama olarak gösteriyorum. Dediğim gibi dört çarpı dört bir taban bu ayakkabı. E, o yüzden önünde ve arkasında e, tam otomatik krampon için çentikleri mevcut. Şöyle ki bu öndeki çentik buradaki e, metal halkaya bastırıyorum. İleri ittiriyorum olabildiğince ve arkadan arkadaki e, çentikler var. Bu çentikleri topuğu içerisine oturtuyorum. Bakıyorum oturmuş mu? Evet, oturmuş. Daha sonrasında tekrardan yerleştireceğim. Evet, oturmuş. Daha sonrasında bu arkadaki beyaz mandalını aslında bu biraz kanıttırma dediğimiz halk arasında bir yöntemle e, ucunu buraya denk getirip kırmızı yere, daha sonrasında bunu güç yardımıyla topuğa doğru ittim. Ve bu sabit bir şekilde kaldı. Dediğim gibi dışarıda perlonu oldukça fazla uzun kaldı. Çünkü e, anlattığım gibi yarı otomatikte kullanabilme imkanımız olduğu için bunu e, perlonunu uzun bırakmışlar üretimi esnasında. Kısaca bahsedeyim. Bu arkada kalan kopça kısmı her zaman ayağımızın dış tarafında kalacak. İç tarafta hiçbir şekilde kalmayacak. E, o yüzden sağ ve sol zaten ayrıldığı için karıştırmak biraz e, zor. Ancak e, bağlamalı kramponlarda bu dönebilme ol, e, imkanı olduğu için dışarıda kalmasını karıştırabiliyorsunuz. Karıştırılabilir. O yüzden topuğumuzun her zaman dış tarafında, ayağımızın dış yüzeyinde kalacak bu kopça kısmı. Şöyle ki dediğim gibi yine de sağlamlaştı. Ancak e, bunu uzun kaldığı için iki tur burada bağlayıp sonrasında e, perlondan geçirmekte fayda var her zaman. Çünkü ayağımızı kullanırken güç harcıyoruz. Ayağımızı geri geliyor. Buzda oldukça güçlü bir şekilde e, saplıyoruz. O yüzden bağlamakta fayda var. Şöyle tekrardan bir içerisinden geçirdim kopçasının. Sonra ters bir hareket yaparak e, ters yönünde içerisindeki tekrar bir halkadan geçirdim. Zıttı yönünde. Daha sonrasında bunu sıkarak bunu sağlamlaştırmış oldum. Bu kalan kısmını araya bir yere ben bu şekilde sokuşturabilirim. Tuz e, tek bir özelliğini ben durumuna daha doğrusu yaşadım. Şöyle ki e, bağcık sisteminin içerisindeki, hangisinden göstereyim? Şundan gösterelim. Aynen, şundan gösterelim. İçerisindeki de bağcık boğa sisteminden ötürü e, ayak bileğinizin tam üst kısmı artık e, uzun süre içerisinde kaldıktan sonra yoruluyor. Yani o e, kısmı belki biraz daha e, sağlıklı yapabilirlerdi diye düşünüyorum. Orası biraz can acıtmaya başlıyor belli bir süreden sonra. Hatta orada iz de oluşturmaya başlıyor. Ancak e, yapabileceğimiz çok da bir şey yok. Oraya belki daha farklı, farklı bir tampon gibi bir e, kumaş parçası koyarak telafi edebiliriz. Ama ben alıştım. E, ayak yapınızda zaten zaman içerisinde ayakkabınız ayağınızın şeklini alıyor. E, yani ikisi birbirine artık örtüşmeye başlıyor kullandıkça. Heh, son e, şeyi de aslında fiyatını söyleyebilirim. Şu an için e, ben aldığımdaki fiyatı tabii ki farklıydı. Şu an perakende satışı, ben bunu K iki Outdoor'dan almıştım. Ee, onun dışında birkaç mağazada da zaten satılıyor. Ee, şu an için yirmi sekiz bin lira bunun e, Ücreti <laughs> e, tabii ki ülkemizde hiçbir şey o hiçbir şeyin ucuz olmadığı gibi bunlar özellikle kur bazında ürünler olduğu için çok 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 ama e, pahalı. Belki de yurt dışında ucuz ama biz fakiriz. <laughs> Bence işin özü bu. Biz fakiriz. Yurt dışında elbette e, ulaşımı daha rahattır diye düşünüyorum. Bundan da bahsettiğimize göre genel hatlarıyla bu şekilde. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Ee, almak isteyenlere de ufak da bir olsa e, anlatımı sağlayabilmişimdir diye umut ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız efendim. Dağlarda kalınız. Dağlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.